Bakalım burada başarılı olacak mıyız? Umarım oluruz. Ne yapalım cam? Şeftali kardeş severik. Karpuz arkasından üzüm kadın. Tamam, buraya bir X çıktı. Yes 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 bin X. Yes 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 yes. Süpersin bayram. Anasını. <coughs> Kardeş anasını ağlattık. Boğuluyordum kardeş. Boğuluyordum. Hiçbir beklentim yoktu kardeş. iki yüz bin lirayı çekip kaçacaktım. Hiçbir beklentim yoktu. Kardeş izlemek isterim bu ekranı. Bu ekranı izlemek isterim. Başka bir yolu yok kardeş. altı yüz yetmiş dört bin. Yes annem. Devam ettir. Muz kardeş. Şeftali. Arkaya üzüm at. Bir şey at. elli x de attı kardeş. Bu ekran devam etsin. Süpersin sen. Sen süpersin annem. Sen süpersin annem. Anladın? yirmi dört K daha. Yes ya. Yes. Bu kadar kardeş. Bu kadar basit. Bu kadar basit kardeş. Bu kadar ya.